Öğrencileri geleceğe hazırlayan ve yön veren, onlara rol model olan ve aynı zamanda toplumu şekillendiren bireydir.
Öğretmenlik sevgi işidir, ruh sevgisidir.
Heykeltıraş mermere ne ise öğretmen de çocuğa odur.
Küçük bir tohumdaki kocaman ormanı görebilmektir.
Öğretmen fedakarlıktır.
Öğretmen aydınlık günlerin anahtarıdır.
Öğretmen durmadan çalışan demektir.
Evet gençler, burada kağıt sıkıştığı zaman şu bölmeden, şuradaki bölmeden çekip çıkartıyoruz.
Öğretmen bilgiyi ilgisiyle verebilendir.
Cahilliğe karşı duran savaşçıdır.
Öğretmen öğretmendir.
Öğretmen demek doğruluk, dürüstlük, hoşgörü, emek demek.
Öğretmen demek, fedakarlık demek, sabır demek, ışık demek.
Öğretmen demek sevgi, anlayış, hoşgörü demektir.
Öğretmen kitaptan değil, yürekten anlatandır.
Geleceğe atılan imza demektir.
Minik yüreklerin kocaman sevgisi demektir.
Öğretmen, kendisi yok olurken öğrencileriyle var olan demektir. Öğretmenlik bir meslek değil, misyondur.
Mustafa Kemal Atatürk'ün de dediği gibi eserinin üzerinde imzası bulunmayan tek sanatçıdır.
Öğretmen bazen bir anne şefkati, bazen bir baba fedakarlığı, bazen bir dost sırdaşlığı olarak kendini gösteren dünyanın en büyük sorumluluğudur.
Öğretmen demek bilime ve geleceğe ışık tutan demektir.
Öğretmen bir babadır.
Öğrencinin gülüşüne düşen ilk cemredir.
Öğretmenlerimiz her karanlığın altından çıkan bir ışıktır.
Öğretmen eğitim neferidir.
Öğretmen fırıncı edasıyla insan yoğuran kişidir.
Öğretmen bir güneştir.
Öğretmen demek sabır demektir.
Öğretmen olmak demek araştırmacı olmak demektir.
Öğretmen demek geleceğe atılan imza demektir.
Öğretmen demek örnek insan olmak demek.
Öğretmen sabretmeyi bilendir.
Öğretmen bilgisiyle aydınlatandır.
Öğretmen yolunu kaybedenler için kutup yıldızıdır.
Öğretmen demek yeniliğe giden yol demektir.
Öğretmen saygıyı hak eden kişidir.
Öğretmen zihni doyuran insandır.
Öğretmen hizmet eden demektir.
Öğretmen, menfaat gözetmeden işini yapan kişidir.
Öğretmen e, gençleri geleceğe sabırla hazırlayan, e, onlara yolla, yollar gösteren kişilerdir. Çocuklar, öğretmenlerimizin kıymetini bilelim.